Mahmut Bey.
Buyurun efendim.
Merdiven ne demek?
Merdiven derencik diye söyleniyor.
Peki park? Oyun parkı, çocuk parkı.
Park değişiyor. Çocuk parkı, parka zarukan diyebiliriz.
Mahmut Bey merhabalar.
Merhaba.
Salıncak Kürtçe ne demek?
Salıncak Kürtçe'de helekan. Helekan demek.
Etrafımızda çok ağaç var. Ağaç Kürtçe ne demek?
Ağaç Kürtçe'de dar demek. Tabii ne ağacı olduğu önemli. Mesela meyve ağacı, incir diyelim. Dara inciri.
Mesela elma ağacı.
Dara sevi. Dara hirmiye gibi Değişebilir.
Anladım.
Ama genel itibariyle dar deniyor.
Anladım.
Tabii yöre yöre değişebilir.
Yer ne demek?
Yer erd demek.
Bastığımız yer anlamında.
Yer erd.
Peki konum olarak yer?
Cih.
Peki gök?
Gök ezman. Gök.
Bulut?
Ev.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.